Merhabalar. Bugün Üsküdar ilçesindeki Küçük Çamlıca Tepesi'nde yer alan Çamlıca Kulesi'nden sizlere merhaba diyoruz. Küçük Çamlıca Koruluğundan yürüyüş yaparak bu güzel havayı değerlendiriyoruz ve çok merak ettiğimiz Çamlıca Kulesi'nden İstanbul'u üç yüz altmış derece görmeyi bekliyoruz. Haydi hep beraber.
He.
Ama tabii bu yok.
Bak çalı kuşun sesine bakın arkadaşlar.
Evet, çok güzel.
E, neresiydi burası?
Çamlıca Tepesi.
Evet, nereye doğru gidiliyor?
Çamlıca Kulesi'ne doğru gidiyoruz. Karşımızda kule. Korulukta çiçeklerin mis gibi ağaçların arasından kuş sesleri içinde geçerek kuleye ulaştık. Seyir terasına çıkmak için kişi başı iki yüz yirmi beş lira ödeyerek biletlerimizi aldık. Öğrenciler için ise yüz lira bu miktar. Ayrıca bir de yedi dakika gösterimi olan İstanbul'u tanıtan bir sineması varmış. Burası için de biletlerimizi aldık. Şimdi yukarı çıkalım.
Ben var, neresi burası?
Kule kırk dokuz katlı ve kırk saniyede yukarıya ulaşabiliyoruz.
Ha.
Bak bakalım. Ama çok geç gelmedi.
Anca geliyor.
Ay, Palmiv'de biliyorsunuz saniyelik bir bilet var.
Umut hangi stadyumu?
Fener.
Aa yok canım.
Karşıdakini demiyor musun?
He?
Fener o.
Aa bizim şey yakın o zaman Fenerbahçe koyumuz. Ha?
Evet.
Karşısı.
Karşısı. Gözüküyor zaten.
Olur. Hmm.
üç yüz altmış derece panoramik manzaralar çok güzel. İstanbul ellerimizin ucunda adeta. Her zaman olduğu gibi bol bol fotoğraflarımızı çektik. Güzel, e, manzaraları izledik ve bu keyfi sonuna kadar doyasıya yaşadık. Kulenin en üst iki katı kafe ve restoran olarak kullanılıyor. Orada da, e, gittik ve çekimlerimizi de yaptık, e, ve güzel bir yemek yedik. E, çok keyifliydi. E, ancak o üst katlara sadece yemek yemek için rezervasyon yaptırırsanız o şekilde çıkabiliyoruz. Çamlıca Camii tam karşımızda. Şu anda kafe bölümündeyiz. Masalar, e, manzara görebilecek şekilde konumlandırılmış. Çok güzel bir ortam.
Biz de hemen siparişi verelim. Bekliyorum. Esas şuradaki şeyi görüyor musun? Görüntüyü görüyor musun? Karanlık görüntüsü.
Ee, şey kim alacak?
Gönderdim.
Fotoğraf çektirme köşesi burası da.
Ha, pardon. Evet.
Evet, Çamlıca Kulesi'nden ayrılıyoruz. Çok güzel bir deneyim oldu bizim için. Gitmek isteyenlere tavsiye ediyorum.
Berna gülebilirsin. Berna bak.
Sağ olsunlar bizim kulüp arabasıyla aşağıya indiriyorlar. Çok yorulmuştuk. Bu bizim için güzel oldu.
Ee,
Yeni videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın diyoruz. Bizi izleyip beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basınız ve bizi takip ederseniz de çok mutlu oluruz. Hoşça kalın.